Kırık dalın ucunda düşmeyi beklemekteyim sanki. Gecenin karanlığında boşluğa yürüyorum. Tarifsiz bir sıkıntı giriyor içime. Tüm benliğimi bir acı kaplıyor. Tükeniyorum sanki. Yüreğimde derin sızı, gönlümde alev alev bir yangın. Ateşler içinde yürüyorum sanki. Bir yumru tıkanmış boğazıma. Geçit vermiyor nefes alışlarıma. Sonsuz boşluktayım sanki. Canım avuçlarımın arasında, sona yaklaşmışım. Dönüşü olmayan bir uçurumdayım. Boğuşuyorum sessizce, sensizlikle sanki.